Mehmet, akşama söğürme mi yersin, malatalı küfte mi? Hangisini tercih edersin?
Vallahi Arvat maltalı küfte iyi olur ya. Epeydir yemek. Şöyle bibere falan banarım turşudan falan.
Ağzın suyu aktı ha bakayım da. <laughs> O zaman dolapta biraz lor var. Katayım da fırına göndererek bir lor böreği yiyek. Mutfak sahibi benim Mehmet.
Zeliha sen ruh hastası mısın? Niye sorayım o zaman?
Eyle senin çeneni çekmek için sordum. Maksat konuş diye. <laughs>
Tövbe yarabbi, kafayı yemiş kadın ya. Zeliha yemeğe boş ver de bir şey geldi aklıma benim ya.
Ha, ne geldi aklına?
Şimdi ben bu ay ikramiye alacağım ya. Sana diyeyim şeyle okkalı bir Adana burması mı alayım? Yoksa şöyle kaşlı maşlı bir yüzük mü alayım?
Hakikat mı diyeyim Mehmet la? Abo, şöyle bir okkalı bir Adana vurması iyi olurdu ha. Kolumda da güzel dururdu he.
O zaman sana bir tane Arvat pazarından şarp alayım da geleyim.
Senin ağzını aleme sıçırırım ha.
Paranın sahibi de benim. <laughs>
Bok. Tövbe estağfurullah tövbe.